Şöyle düşünse Müslüman, ya o gün o camiye yüreği çok yanmış, o gün oğlu ölmüş, canı yanan bir baba geldi ve o adamcağız namazın sonunda dua edecek. Allah o evladı ölmüş, cuma namazına gelmiş babanın hatırına hepimizi affedecek belki. Kaçtın gittin ya, kaçırdın ya. Arasan bulamazsın böyle bir kampanya. Arasan bulamazsın böyle bir fırsat. Dertli bir gariban gelmiş, çok zulüm çekmiş, canı yanmış, mazlum biri var belki. Babası anası öldürülmüş Suriye'de. Evi ocağı İsrail tarafından yıkılmış bir Filistinli. Belki senin kıldığın camide namaz kılıyor. Elini açacak. Allah diyor ki mazlumun duasıyla Allah arasında perde yoktur diyor. Senin çok ihtiyacın olan bir şey var. Çocuğun olmuyor 15 senedir. Aha o gariban mazlumun duasına katılsan belki de çocuğun olacak. O zavallının duası sana şifa olacak. Ama sen cumanın sonunu beklemedin gittin. Neyi kaçırdın görüyor musun? Müslümanlar, biz neyi kaçırdığımızı bilmediğimiz için neye üzüleceğimizi de bilemiyoruz. Dizideki filme ağlıyor adam. Filmdeki senaryoya iki tane yazar oturmuş yazmış. Senin kalbine dokunsun diye masa üstünde yazmış. Adam sigara tüttüre tüttüre yazmış. Seni beni ağlatıyor. Hazreti Muhammed'in hayatını konuşurken gözyaşı dökünce riyakara bak, gösterişçiye bak diyor. Hazreti Muhammed'in hayatına ağlamayıp şuradaki yazarın hayatını, filmini yazdığı senaryoya ağlayan neye ağlayacağını da bilemiyor. Hazreti Muhammed deyince bir insanın gözü yaşarsa Allah katında dereceniz artar, dereceniz. Müslümanlar, bu mübarek 3 aylar geldi. Gözünüz aydın. Allah şu 3 aylarda hayatımızın kalanını kurtarmayı bize nasip etsin. Allah bu güzel günlerde şu anda ekranları başında milyonlarca Müslüman ve burada stüdyomuzdaki kardeşlerimiz, Allah sizin, bizim, hepimizin dualarını birbirimize şefaatçi eylesin. Allah birbirimizin dualarını bize şifa eylesin. Allah sıkıntılarımızı kurtaracak kapı etsin. Kısa bir aranın ardından Kur'an-ı Kerim, sohbet ve dua ile pazar günleri yayınlanan bu güzel Önden Gidenler Kanal 7 ekranlarında devam edeceğiz inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.